İsra ve Miraç hadisesi mümin olarak bizim için çok önem arz etmektedir. Dolayısıyla ümmeti için bu kadar mücadele gösteren bir peygamberin ve kutsi hadiste Hazreti Allah Celle Celaluhu eğer sen olmasaydın kainatı yaratmazdın emrine mazhar olan böyle büyük bir peygamberi anmak için camilerde bulunup birlikte ibadet yaparak böyle büyük bir peygambere salatu selam getirmekten daha güzel bir şey var mı? Ve aynı şekilde müminlerin miracı olan namaz için böyle kıymetli gecelerde birlikte bir namaz kılmaktan daha güzel bir şey var mı? Ama maalesef bazı kesimler, din adamı demeyeceğim, bazı kesimler şu anda çıkıp kandiller yoktur diye insanların yönünü camilerden çevirmek istiyorlar. Kandil olmasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafında teselli ettiği gece olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anma gecesi olsun. Hangi isim verirseniz verin. Yeter ki insanları Allah'tan, peygamberden ve camilerden koparmayın. O insanların önlerini camilerden çevirmeyin. Dolayısıyla bu kandillerimiz, bu önemli gün ve gecelerimiz çoğu zaman hiç cami yolunu tanımayan insanların camiye gelmesine bile sebebiyet vermiş oluyor. Ve çoğu zaman caminin içini görmeyen, caminin ne işe yaradığını bilmeyen mahalle çocuklarımızın camiye o akşam gelip en azında burası ibadethanedir. Bak demek ki bu bina, bu yer bu işe yarıyor gibisinden böyle güzel manzaralara da şahitlik etmiş olurlar. Kıymetli müminler, böyle insanların sözlerini dinlemeyelim. Onlar diyorlar ki kandil diye bir şey Kur'an'da geçmiyor. Ona bakarsanız zekatımızı nasıl vereceğimiz Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Namazlarımızı nasıl kılacağımızı Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Peki biz bunları yapmayacağız. Onun için kıymetli müminler, böyle kesimlere karşı uyanık olalım. Camilerimizi terk etmeyelim. Böyle önemli gün ve gecelerde ailece beraber camilerde olalım. Ellerimizi kaldırıp Allah'a yalvaralım ki belki kıyamet gününde Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi nasıl onları o sıkıntıda kurtardıysa bu camilerimiz de inşallah bizi içine alarak o şekilde cehennem azabından kurtarır. Rabbül Alemin bu konu hakkında hassasiyetle üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Ve bu konuda insanların yönünü Allah'tan, peygamberden ve camilerde çevirmek isteyen kesimlere de fırsat vermesin inşallah.